Merhaba arkadaşlar. Canlı canlı yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, sorularınızı alabilirim. Yapabildiğim kadar yapacağım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Sorularınızı alabiliriz sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Canlı canlı yapacağım. Sorularınızı alabiliriz. Ağır ağır olsa da yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Selam Azerbaycanlı kardeşim. Size de selam olsun. Selam. Azerbaycanlı kardeşimin sorularını alabilirim. Tek tek olsa daha iyi arkadaşlar. Sorularınızı tek tek alın. Alayım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım. Tek tek olsa hani sorularınızı tek tek sorabilirsiniz. Tam net olur arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim. Sorularınızı alabilirim. Recep, Recai. Azerbaycanlı kardeşim sorumu alabilirim. Fatima. Merhaba. Fatima sorularını sevgili Fatima'nın şansına tutuyorum. Neyse şansını versin. Sevgili Fatima. Neyi sordun? Neyse şansını versin sevgili kardeşim.
Sevgili Fatima, sorularınızı tek tek yazarsanız daha iyi olacak sevgili arkadaşım. Sevgili Fatima, Yay burcu musun? Yay burcunun verdi. Bravo, kalbiniz çok temiz, mükemmel kartını verdi. Tek başıma yaptığım için hızlıca okuyamıyorum sevgili kardeşlerim. Ama şansını verdi. Yay burcu olduğunu verdi. Mükemmel kartını verdi. Problemlerin vardı. Ağır ağır olsa da noktayı koymuşum. Çok güzel kartını verdi. Mükemmel kartını verdi sevgili Fatima. Yay burcu olduğun geldi. Mükemmel kartını verdi. Hayatında problemler vardı. Hile mesela problemler vardı. Problemlerde noktayı koymuşum. Çok güzel olacak. Evlilik geldi. Ruh ikizin geldi senin de. Sevgili kardeşim mükemmel olacak. Bütün senin de dilediğin olacak sevgili Fatima. Azerbaycanlı kardeşlerim size de çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, bütün hepinize de teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Ama paranıza hile var biraz. Sevgili Yay burcunu verdi. Kalbinizin temiz olduğunu, mükemmel kartını verdi. Patronluk geldi. Mesela iş yerinde, kariyerinde iş bulamadım diyenler, iş en iyi işe gireceksin. Çok güzel, mükemmel kartını verdi. Sevgili kardeşlerim, Yay burcunu verdi. Ailende, kardeşlerin arasında biraz problemler var tabii ki. Problemleri noktayı koyacaksın. Çok güzel geldi. Tek tek olursa yani daha güzel olacak arkadaşlar. Sorularınızı tek alın arkadaşlar. Bir de sene. Hızlı olduğu için, tek başıma olduğum için hani yapamam. Bakmadan yapıyorsun arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, bütün senin de dilediğin olacak sevgili Yay burcu. Yay burcunu verdi çünkü. Mükemmel kartını verdi. Evlilik geldi. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Tekrar evlenebilirsin. Tekrar geri gelebilir. Ruh ikizin geldi çünkü. Hemen imza atmayınız. Yani evlendin, boşandıysan sevgili Yay burcunu verdi çünkü. Yay burcu olduğunu getirdi. Yani mahkemeden bir karar gelmiş olabilir. Mutlu olacağım. Mesela boşanmış olabilirsin. Tekrar evlilik gelebilir. Ruh ikizin geldi çünkü. Sevgili Yay burcu geldi. Çok güzel kartını verdi. Patronluk geldi. İş yerinde, kariyerinde mükemmel kartını verdi. İnanamayacağım. Yani yıllardır çok çektiğiniz sizde sevgili Yay burçları mükemmel olacak. Bütün senin de dilediğin olacak. İş bulamadım diyenler işe girebilirsin. Mükemmel kartını verdi. Aşk görsün, ruh ikizin geldi. Yani evli değilsen. Evliysen de mükemmel olacak. Tekrar yani yani evlenmiş, boşanmış olsan bile tekrar barışabilirsin. Tek tek alan arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum.
Sevgili kardeşlerim. Yalnız yaptığım için canlı yayını biraz tabii problem oluyor. Özlem Hanım'ın işi olduğu için yapmıyor. <laughs> Tek başıma yapıyorum. Sevgili kardeşlerim. Sorularınızı alabilirim. Hani okumam lazım kendim. Okuyamam anne geriden. Sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum. İnşallah dilediğiniz olsun. Negatifleriniz dağa taşa gitsin. Pozitifleriniz de inşallah sizlere gelsin. Sevgili kardeşlerim. Arife abla sorunu sorum neydi acaba? Arife Arife okuyamadım çünkü hızlı geçti. Sevgili Arife'nin şansına dedim artık. Arife Arife'nin şansına. Gördüklerim yapacaksın arkadaşlar. İsimlerinizi görüyorsun artık. Burcun falan da yapamam çünkü sevgili Arife'yi gördüm. Sevgili Arifeciğim, senin için tutuyorum. Neyse şansını versin. Sevgili Arife. Sevgili Arifeciğimin şansını versin. Sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum. Biraz zor oluyor tabii ki. Sevgili Arife, senin de şansını tutuyorum. Neyse şansını versin. Sevgili Arife. Sevgili Arifeciğim. Boğa burcu musun Arife? Boğa burcunu verdi. Mükemmel kartını verdi. Vallahi okuyamadım çünkü burcunuz ne olduğunu yazdıysanız ya. Sevgili Arife, arkadaşına dikkat et, hiç güvenme, ihanete uğrayabilirsin. Sen bunu seviyorsun, o da seni seviyor ama biraz ihanet olabilir, dikkat kartın geldi. Arife, arkadaşın bu. Arife, sevgili Arifeciğim, mesela evliliğin, evliysen çok güzel geldi ama arkadaşına güvenme. Boğa burcunu verdi, mükemmel kartını verdi. Çocuk mu bekliyorsunuz Arife? Çocuğu, çocuk problemi mi var? Çocuk problemi geldi sevgili kardeşim. Yani korkmayınız, olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Çocuk problemi geldi biraz. Boğa burcu olduğun geldi sevgili Arife. Gerçek mi bilmiyorum çünkü burçlarınızı okuyamadım. Aniden geçiyor çünkü. Hı hı. Koç burcu muydu? Boğa burcunu verdi. Boğa burcu mükemmel kartını verdi çünkü. Sevgili Arifeciğim, Evliliğiniz çok güzel olacak eğer evliyseniz. Evli değilseniz evlenebilirsiniz. Bir daha versin sevgili. Ama biraz problem geldi. Evliliğe biraz problem geldi. Bir daha versin. Sevgili Arife'nin evliliği, evlenebilecek mi bekarsa? Okuyamadım çünkü. Veya da evliyse iyi mi olacak? Para durumunda para durumunda biraz akrabalarınızda mesela miras gibi olur. Biraz problemler var. Onlara dikkat edin. Para kaybı geldi biraz arkadaşlar. Ama ummadığın yerden de başka yerden para geliyor. Mükemmel kartın verdi. Evlilik istiyorsan biraz bekleyecek. Ama evliysen iyi arkadaşım. Bir tek de kalan sevgili arkadaşlarım. Evlilik geldi. Evlilik kartını verdi ama çok güzel verdi. Ama biraz müddet var. Bekleyeceksin. Biraz tabii yüzleşmelerin var. Evlenebilirsin ama bir daha versin. Evlenebilecek mi? Evlilik kartını ver çünkü. Evlendin, boşandın mı? Veya da nişanlılık bir problemleri var mı? Evleneceğini. Evlenmiş, boşanmış geldi çünkü. Ama güzel geldi. Sonumuz iyi olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Evlilik düşünüyorsanız evlenebilirsiniz ama biraz müddet var, problem var. Sorularınızı tek tek alan arkadaşlarım. Evlenecek miyim? Ha ha. Arife. Evlenecek. Ama biraz müddet var tabii ki. Problem var biraz. Gördüm arkadaşım. Yazabilirsiniz. Hani hızlı hızlı olunca göremem onu arkadaşlar. Tek başıma yaptığım için. Sorularınızı tek tek alsam daha güzel olacak. Tek hani evlenebileceğim. Evet. Evet evlenebileceğim. Allah'ın izniyle tabii ki. Sevgili kardeşlerim. Ama biraz müddet ve problem var çünkü. Evlenebileceğim ama biraz müddetim var tabii ki. Süreç var. Sorularınızı tek tek alabilirsem daha iyi olacak sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum. Sorularınızı alabilirim. Sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, Selma Hanım, sağlık. Abla. Selma Hanımcığım, senin için yapıyorum. Senin şansına tutuyorum. Sevgili Selma, gördüklerimin isimlerini edeceğim arkadaşlar. Hani hızlıca geçiyor çünkü. Tek başıma olunca alamadım.
Sevgili Selma'cığım, senin için yapıyorum. Sevgili Selma, Aslan Burcu'nda baban olur, sevgilin olur, mükemmel bir kartını verdi ki müjde geldi. Beyin olur, baban olur, patronun olur, mükemmel kartını verdi. Aslan Burcu'ndan bir müjde var sana. İnanamayacaksın gözlerine. Aslan Burcu'nda mükemmel bir kartın verdi. Ama annenle mi yaşıyorsun veya da onun kaynanan olur, evliysen iyi. Selma'cığım iyi, evliysen mükemmel kartını verdi. Hayatında değişmeler olmaya başladı. Sevgili Selma'cığım, problemler vardı. Problemlerim var. Negatif var. Biraz problem geldi tabii ki. Sevgili Selma'cığım, hayatında bütün problemleri geride bırakacağım. Hayatın değişmeye başladı. Ama Aslan Burcu'nda baban olur çok güzel veya da sevgilin olur, beyin olur evliysen mükemmel kartını verdi. Bir daha versin, geleceğin nasıl? Oğlumuzdan bir müjde gelebilir. Mükemmel kartını verdi. Selmacığım, oğlumuz varsa oğlumuzdan güzel bir kariyer müjdesi olabilir. Veya da kardeşin olur, mükemmel kartlarını verdi. Tek tek alan sorularınızı Selmacığım veya da bütün hepinize de yapmayı düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Gördüğümü tabii ki yapıyorum. Evim olur. Kızıl, kızıl gölge. Koç evim olacak mı? Aha, Koç burcu. Koç burcu. Kızıl, kızıl gölge senin için yapıyorum. Tek gördüğüm an çünkü. Tek başıma yaptığım için biraz problem oluyor tabii ki kardeşlerim. Sizin gönlünüz olsun diye yapıyorum. Kızıl gölgenin şansına. Soruların neydi acaba? Ama ben kafadan yapan artık neyse. Sevgili Kızıl Gölge. Mükemmel kartını verdi. Koç burcunu verdi. Wow, çok güzel. Yay burcunda bir hile olabilir, dikkat et. Yay burcunda bir erkek bu hile olabilir. Koç burcu. Koç burcunu verdi arkadaşım. İnanamam. Kalbiniz bu kadar mı temiz? Koç burcunu verdi. Evli, çünkü evli değilsen evlenebilirsin. Evliysen de mükemmel kartını ver. Wow. Burcunda sevgilin olur. Mükemmel kartını verdi. İnanamayacaksın. Kızıl gölge bütün dilediğin senin de olacak. Ev almayı düşünüyorum. Sevgili. Ev problemim var. Eve devamı kafamda kur ama gelecek. Ben ritüel verdim sevgili kardeşim. Eğer abone değilsen abone olabilirsin. Veya da bakabilirsin. Eğer beğendiysen çünkü. Ben yüzde yüz gerçekleri veriyorum arkadaşlar. Para pul için yapmıyorum. Benim hobilerim olduğu için yapıyorum. Yıllardır yaptım çünkü.
Bahçeli bir ev almayı düşünüyorum. Alabilirsin. Miras gibi bir şeyler gelebilir Allah ile. Niyet edin, o gelecek Allah'ın izniyle. Kendine bağlı. Hedef kon. Hedefini koyduktan sonra ev alabilme durumun geldi. Çok güzeldi. Kızıl gölge mesela. Evin olacak. Mükemmel kartını verdi. Bütün sen de dilediğin olacak Allah'ın izniyle. Evliliğiniz çok güzel, mükemmel. Problemler var mı? Problemleri def edecek. Bravo. Bütün tek tek alan sevgili kardeşlerim. Biraz yalnız olunca tabii ki gördüm yapıyorum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Biraz tabii ki problemlerim var sevgili kardeşlerim. Sizin için yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum canlı canlı. Sorularınızı alırsam tek tek hani gördük, okuduklarımı yapıyorum arkadaşlar. Evlilik olacak mı? Tekrar yazarsınız. Şansınızı versin sevgili kardeşlerim. Yeni kartlardan da tutacağım. Sevgili kardeşlerim. Sizin için yapıyorum. Okuyabilmem lazım. Sevgili kardeşlerim, sorularınızı alabilsem daha iyi olacak. Sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum. Canlı canlı yapıyorum. Sorularınızı alayım. Birden geçti çünkü okuyamadım. Allah razı olsun. Senden de Allah razı olsun Selma'cığım. Koç burcunda Koç burcunda Azerbaycanlı kardeşim. Senin için tutuyorum. Tekrar yazarsan göreceğim çünkü. Doğum tarihini hızlıca okuyamadım çünkü. Sevgili kardeşim için yapıyorum. Neyse şansını versin. Azerbaycanlı kardeşim için yapıyorum. Azerbaycanlı kardeşimin şansına tuttum. Çünkü burcunu okuyamadım senesini. Azerbaycanlı kardeşim. Azerbaycanlı kardeşim. Bu sene evlilik var mı? Tamam, okudum hemen. <laughs> Bu sene evlilik var mı? Paran mükemmel olacak. Burcun neydi? Mükemmel kartını verdi. Para akışın çok güzel. Bolluk, bereket var. Çok güzel. Burcun neydi?
Yazabilirsin. Burcun neydi? Para bolluk gelmeye başladı çünkü. Para akışın çok güzel, tatile gidebilirsin. Para sıkıntın varsa para sıkıntın bitti. İş yeri kariyerin yoksa en iyi işe gireceksin Allah'ın izniyle. Burcumu alamadım çünkü. Başak Burcu geldi. Yengeç Burcu mükemmel kartlarını verdi çünkü. Aslan Burcu'nu verdi. Bunlardan iyi bir haber gelebilir. Müjde geldi çünkü. Yani sınava girmek istiyorsan, ya küçülsen sınava girmek istiyorsan başarı kartını verdi. Hesabın kitabın vardı. Kariyerde zirve geldi. Müjde geldi arkadaşım. Mükemmel kartını verdi. Koç burcu verdi arkadaşım. Mükemmel kartını verdi çünkü. Koç burcunu verdi. Başı verdi. Yengeci verdi. Mükemmel kartını verdi. Başarı kartını verdi. Mükemmel olacak arkadaşım. Canlı yaptığım için hızlı yapıyorum çünkü arkadaşlarım. Sizin için yapıyorum. Sevgili kardeşlerim. Azerbaycanlı kardeşim mükemmel olacak. Evlilik de geldi. Allah'ın izniyle tabii ki. Bekarsanız evlenebilirsin. Ruh ikiziniz geldi. Sorularınızı tek tek alan arkadaşlar. Hızlıca geçiyor çünkü. Bir de yeni kartlarımla alan arkadaşlar. Bir de yeni kartlarımla alayım. Hızlıca geçtiği için merhaba abla, Oğlak Burcu'yum. doksan yedili. Oğlak Burcu'nun doksan yedili okuyabildim. Hızlıca okudum. doksan yedili Oğlak Burcu. İsmini alamadım ya, yazabilirsin. Evet veya hayır. Sevgili kardeşim için Oğlak Burcu. Oğlak Burcu'nun şansını versin. Beni izleyenin şansı pozitiflerine olmasına inşallah, negatifleriniz daha taşa gitmesine. Bir de tabii ki yeni karttan alayım. Sevgili arkadaşım. Müjde geldi arkadaşım. Oğlak Burcu. Mükemmel olacak. Huzurumuz yerine gelecek. Oğlak Burcu. Müjde geldi. İyi kartını verdi çünkü. Bir de bunları tutayım. Sevgili kardeşlerim. Mükemmel kartını verdi. Sevgili arkadaşlarım. Hayatın değişti. Mükemmel kartını verdi.